Evlatlarım ve torunlarım, eşim Hatice Nermin Erbakan hakkında birçok hususları dile getirdiler. Söylediklerinin hepsi gerçeklerin ta kendisidir. Cenab-ı Allah bana nasip etti elhamdülillah, takriben 40 seneye yakın bu muhterem insanla beraber olmak imkanını buldum. Hemen itiraf edeyim ki kendisinin ne kadar müstesna bir insan olduğunu, insan tabii işler arasında meşgulken beraberliğimiz esnasında tam manasıyla hissedebilmiş değilim. Şimdi daha iyi anlıyorum her şeyi.
Evladım, eğer bu dava içerisinde kendi nefsiniz, kendi geleceğiniz, kendi isminiz için bir an dahi olsun aklınızdan bir şey geçirirseniz size annelik hakkımı helal etmem. Fakat aynı zamanda bu dava uğrunda size ihtiyaç duyulduğu zaman görevden kaçarsanız ahirette iki elim iki yakanızda olur diyen Hatice Nermin Hanım'ın sözleri kulağımızdadır. Biz Refah Partisi'nin kapatıldığı gün adeta bir evladını kaybetmiş gibi sabaha kadar gözyaşı döken Nermin annenin evlatlarıyız.